Merhaba, nasılsın? Sağ ol. Sen iyi misin?
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhabalar, merhaba.
Hoş geldiniz başkanım.
Bahçeyi temizletmedi başkanım.
Tabii bahçe, bahçe bir, tabii.
Ben de yeni yeni gördüm böyle bir makine gelsin böyle buraya.
Bahçe evet, klimalar takılmış. Vallahi klimalar eksik burada.
Evet, dolaplarımız da takılacak.
Yani dolaplar cuma günü mü takılıyor?
Cuma günü hepsini halledeceğiz.
İyi. Çok iyi.
Yaptık. Öğretmenlerimiz sağ olsunlar.
Hı. Götürelim bence. Yani büyüklerle çocuklar.
Açılıştan önce yapabilirsek. Bozuk olduğu için toprağı açamamışlar. Beton böyle dökülmüş başkanım.
Ama bu doğru değil ya. Çocuklar için.
Kesinlikle değil. Biz onu halledeceğiz uygun bir şekilde.
Evet. Evet. Şu mesafeden çocukların eli yetişmeyecek şekilde getir.
Kesinlikle.
Mesafeden yeşil telle çevirebilirsin. Bu mahalleye böyle bir hizmeti kazandırmak bizi mutlu etti. Şunu biliyorum. Yüreğirliler, yeni doğanlar her şeyin en güzeline layık. Çok daha iyilerini yapacağız. İnşallah bizim dönem bitmeden kreş sayısını Yüreğir'de ona çıkarmış olacağız. Ben hem Yüreğir halkına hem de yeni doğan mahallemizde oturanlara bu kreşin hayırlı olmasını istiyorum. Unutmasınlar, en büyük yatırım insan olan yatırımdır. Çocuklarımız bizim için kıymetli. Çocuklar bizim geleceğimiz. Biz onların emanetçileriyiz. Bir süre sonra inşallah biz bu görevleri o çocuklarımıza, yetiştireceğimiz çocuklara teslim edeceğiz. Çocuklar burada özgüven kazanacak, burada paylaşmayı, iletişimlerini geliştirecekler. Aileler de huzurlu bir şekilde çocuklarını bıraktıktan sonra işlerine gidecekler. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Muhtarım.
Çok sağ olun başkanım. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Sağ olasın. Siz de öyle.